Aa Barbie, sizin ne güzel eviniz var böyle.
Ben kendime makyaj yapacağım.
Alya bakar mısın? Çok güzel balkonları var.
Evet.
Aa burada mini buzdolabı var.
Hı.
Başka? Aa düştü. Bakın burada ne var? Bak mini e, televizyonumuz var. Sehpamız var koltuğumuzla birlikte. Burada da fırınımız var. Aa Eslem sen ne yapıyorsun? Salıncak mı? Çok güzel pembe kocaman bir salıncağımız var.
Şuradan çıkayım.
Başka? Aa burada bir motorumuz var.
Ee, düşüyorum.
Çok güzel bir motor hem de pembe.
Çatıya çıktım ben.
Makyaj setimiz var. Fön var. Oo rujlara bak. Acaba Barbie'lere makyaj mı yaptırsak Alya?
Evet.
Hadi yapalım.
Fön yap.
Fön mi yapacaksın? Hadi çok güzel çıksınlar buradan.
Arkadan kaydeden ben.
Evet Alya saçını tarıyor. Barbie'yi çok güzel yapacağız, tamam mı?
Hangisini istersin Barbie?
Ama parfüm sıkalım onlara.
Bunu istedi.
Tamam sık bakalım parfümünü.
Çık bakalım.
Sen çok güzel koktun.
Bir de kırmızı bir ruj süreyim.
Kırmızı rujumuzu da sürelim.
Bakın. Ben.
Kızım sen hala motora mı biniyorsun? Barbie'nin o, ver bana. Aa olmaz, sen büyüksün Eslem.
Hayır.
Ver bana.
Buradan. Hayır.
Barbie'yi motora mı bindiriyorsun Alya?
Evet, eşya almaya gidecek.
Bakalım, bindir bakalım.
Dedim.
Geliyor Barbie geliyor. Ay kardeşini de mi bindiriyorlar arkaya? Bindir ikisini de bindirin bakalım.
Bildi resmen.
Geliyor.
Eşya aldık.
Eşyayı aldınız mı?
Evet.
Tamam.
Hepsi bunun içinde.
Aa onun motorunun arkasında var, doğru.
Açılıyordu bu. Nerede? Açılmıyor. Açılıyor ya.
Açılmıyor mu şimdi?
Ben atayım.
Evet Barbie. Alya sana makyaj yaptı mı? Ama çok şık olmuşsun saçın. Kıyafetin çok güzel olmuş. Kırmızı rujun da. Alya sen ne yapıyorsun kızım? O ne? Ay, gerçek makyaj malzemelerini getirmiş. Kızın yüzüne bak, ne yapıyorsun? Kızım far yüze mi sürülür? Sen Barbie'ye böyle mi makyaj yapıyorsun? Şunun rengine bak ya. Şunun yüz, yüzlerine bak ya. Ay Alya sana inanmıyorum ya. Yeter, kızı mahvettin.
Bırak onu. Barbie evine git kızım. Gel. Gel evin burada gel. Gel. Yüzümüzü yıkayalım. Gel buraya. Ay yüzünün haline bak, gerçek makyaj yapıyor ona. Ama bak burada rujları var. Bunlar varken onu niye yapıyorsun? O kadar saçını yaptın güzel. Ay vücuduna da vuruyor. Ver onu bana.
Hayır.
Sen kaç onlardan, tamam mı? Sen tertemiz kal. Koş evine.
Bak sana.
Koş bakalım. Burada balkonda dur. Eslem. Abla sana da mı makyaj yapıyor? Ver şunu bana. Dur ben yapacağım sana. Dur madem sen Eslem'e. Ver kız bana. Ver bana.
Hayır.
Yaramaz. Kızım öyle far sürülür mü yana? Ver bana. Bu ne biçim makyaj? Nereden öğreniyorsunuz ya?